Şimdi başlıyoruz. Yeni sezonun ilk maçıyla sizlerleyiz. Volibear'ımızı aldık. Karşımızda Doktor Mundo var. Challenger 78 damgaya kadar çıkmıştık. Şu anda sezon yenilendi ve Zümrüt 1'e düştük. Oyunda bayağı değişiklik olmuş. Harita değişmiş. Şu saniyeler falan önceden bu kadar belirgin değildi. Ejder'e falan da saniyeler gözüküyor. Değişik olmuş yani. Ben bir maç attım. Sonra zaten daha girmedim. Şu an ikinci maç. Benim attığımda sezon yenilenmemişti bu arada. Şu anda sabah çekiyorum. Öğlen saatlerinde de video yüklerim büyük ihtimalle. Sırf hasar sektirebilmek için vuruyorum. Q'sunu yemediğim sürece sıkıntı yok abi. Güzel. Tamam. Ya Q'ları çok sıkıntı da neyse. Manayı da verimli kullanmak gerekiyor. Ama ezilmem gibi tahmin ediyorum Mundo'ya. Ezilmemin tek şeyi yanlış oynamaktan olur yani. Tamam. Q'sunu yemeyeceğim. Gayet güzel vurduk. Heka'ya gideceğim. Biraz geç gideceğim. Farmı almak istiyorum derken ben gidene kadar adam öldü, anasını satayım. Güzel. Bu Shinzo bana da gelir bu arada. La görün biriniz artık. Haklı mı haklı aslında diyecektim ki. Güzel. Gayet güzel oynadık orada. Ya anasını satayım ya. Cana bak. <clears throat> Kesemedim onu. Oğlum bir kill verme bari lan. Senin ben kafana var ya. Ya beyinsiz herif. Geldi killini verdi gitti. Yani benim işim zorlaştı. Sıkıntı yok ama. Şimdi Mundo base atacak, kulesine vurayım. 2 kill olması tabii ki de çok kötü oldu aslında. Kuleye vurarak falan toparlarım diye tahmin ediyorum. Şu kuleye biraz vuralım. Tahribimiz de var zaten. Tamam. Ultisi olmadığını tahmin ediyorum şu anda.
Güzel. Ultisi dönmüş. Hangi ara döndü kanka? Motorola olduk ya. Helal olsun bize. Vallahi zor başardım. Kata 3'te 3'ünü attı. Güzel. Sıkıntı yok ki. Ben durumu düzeltirim de. Yani biraz kötü oldu tabii ki de. Tahribi var mı? Tahribi olmasa ne olacak? Vurduğu hasara bak. Adam bayağı öne geçti. Şimdi o da çelik yüreği alacak büyük ihtimalle. Kulesine hızlıca vurmaya gideceğim bu arada. Vurabildiğim kadar vurup çıkayım. Tamam. Ya. Sıçra atmadım iyi ki. 1-3 olduk lan. Şaka gibi var ya. Zoru başardık. Hecarim bak kuleyi tutsana lan. Base atıyorsun. 0-2 oynuyor. Yani çok kötü değildir umarım. Şu anda benim de büyük hatam var. O yüzden fazla bir şey de demeye gerek yok. Oğlum kulem gitti ya. Gerçekten var ya. Yani Mundo'yu sadece ben kesmeye uğraşmayacağım. Takım da kesmeye uğraşacak. Hasarı belki çok olmayacak ama gerçi hasarı da çok olur. Şimdi güneş ateşi kalkanına çivili zırhı yapıştırır adam. Hiçbir şey yapamayız. Şunlar ne abi? Ne oldu şimdi? 25 gold aldım. Şimdi dümenden şuna bir vurayım. Birebir de kesemem şu anda sanırım. Şimdi bu beni kesecek. Tamam. Güzel. Güzel kırıştık da. Ben onu şu bir base attıktan sonra asıl şeyim başlayacak ya. Benim devrim başlayacak diyebilirim.
Ultisi dönmüş müdür acaba? Tamam, ben base'i çakacağım. Bununla şu anda uğraşamam. Uğraşacak durumda da değilim zaten. Mana filan her şey sıkıntıda. Shinzo girdi arkadan ve çaldı. Helal olsun, ne diyeyim. 0-3 jungle. Gelebilecek var mı ya? Kimse de gelmiyor ki anasını satayım. Adamla 2 saattir kırışıyorum şurada. Hecarim gidiyor, mavisini alıyor. Daha gelir miyim lan ben? Shinzo da tam zamanda geliyor bak işte. Aynen kanka, kovalayın onu. Ben durumumu düzelteceğim de bakalım ne zaman. 1-4 olduk yani, düzelteceğiz düzelteceğiz derken. Ki takım da hiç iyi durumda değil. Katarina biraz fena değil. Onun haricinde her şey problemli gözüküyor. Hızlıca koridoruma gideceğim. Gerekirse takımdan ayrı ittirme yapacağız yani, yapacak bir şey yok. Jungle zaten çaldırtmakla meşhur şu anda gözümde. O ejderi çaldırması bildiğin faildi yani bayağı. Mundo ile kırışmak zevkli ama böyle. Daha fazla ama kill vermemem lazım. Ne olursa olsun abi. Ya yine kırışmaya geldi. Bir yandan çelik yürekleri dolduruyoruz. Güneş ateşi kalkanı mı alıyor? Yo. Yani bu koridor gözükmüyor mu acaba? Biri gelse adamı keseceğiz rahatça. Şimdi adamın elemanları gelir, bizimkiler gelmez anasını satayım. Yani kırışma zevkli.
Güzel. Sıçraya attık mecburen, ölecektim yoksa. Şunu ver abi, şunu da ver abi. O Haşmetli Hydra'yı alıyor herhalde. O Orianna kesti onu. Bir dakika, mid'e akalım. Oğlum Lux vardı burada. Ben niye bunlarla yalnız kaldım? Neyse ben üstü tutmaya gideceğim şu anda. Lux kaça kaç? 1-1. Ya şu maçı kaybetmezsek süper olur da bakalım. Durum iyi gözükmüyor ama genel olarak. Sal beni ya. Tamam, şurada base'i çakayım. Uğraşılmıyor abi. O başta avantajlı başladı ya, şu anda onu iyi sürdürüyor yani. Base atmayacağım. Sırf buna kule vermemek için. Yemleyecek beni. Manam yok ama. Tamam, ultisini açtı. Beklediğimi yaptı. La kalkana biraz güveniyorum da onda kalkanı var, farkındayım. Şu anda yemlemeye çalışıyor. Bak ejder çıktı. Kimse ejderin yanında bile değil. Ben niye gideyim mesela? Şimdi abi ne alsak Haşmetli Hydra olabilir. Güneş ateşi kalkanı da olabilir. Şunu ben bir alayım. Biraz tank lazım takıma. Şu Katayı oynatabilirsek aslında maçı winletebiliriz bence. Şu mid'de gidelim. Şu arkadan gideceğim. Oğlum girmem çok saçma girmişiz ya. Shinzo geldi.
Yani adamlar toplu. Yapacak bir şey yok. Ben saçma giriyorum. Takım da mükemmel değil sonuçta. Kötü başladık, kötü devam ediyoruz. 1-5'iz. Hecarim zaten çok lay lay lan böyle. Baksana adam farm yapıyor, bir şeyler yapıyor. Bu bana böyle bir iki kere gelse doğru düzgün o öne geçecek mesela. Ama gelip kill verirsen ben de böyle olurum. FF diyor. Neyse aşağıya ışınlanacaktım da. Harcamayalım anasını satayım. Eve götüreceğim herhalde ben bu şeyi. Şu midi önde tutayım. Bilerek gitmiyorum çünkü bunlardan hiçbir şey olmaz. Şu anda kule altında durmamız gerekiyor bence. Ama onlar gitti öldü. Bak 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 ne alsak. Leş gibi oynuyoruz ya, farkındayım. Ben de leş gibiyim. Vurdurtmayalım fazla. Bir izi çekeyim abi. Ya buradan çevrilebilir aslında ama nasıl olacak orası merak konusu. Yani abi bizde 4 kişi yaşıyor. Kimse gelmiyor. Şuna bak ya. Şuna bak, şu rezillik resmen. Kimse gelmiyor. Hecarim bak yukarı gidiyor. Tamam ben de kötü oynadım da Hecarim ayrı bir beyinsiz yani. Cidden beyin yok bu elemanda. Ne yapacaksın? O halinde Mundo'yu mu keseceksin sen? O Mundo'yu kim kesebilir şu anda? Adamı ben ayrı kastırdım. 1100 ne yapsak ya? 9500 gold olarak çok kötü değiliz de rakip çok iyi. Shinzo'ya bak mesela. Adam full item olmuş sanırım. Base atsa. Baron falan alsak hak getire. Dümenden agresif yapacağım şu anda.
Abi kimsede nasıl hasar yok? Harbiden yok ama. Neyse, güzel kaybettik. 1-7 oynadım. Rakip 3'te 3 yaptı. FF de veremiyoruz değil mi? 1-7 x8. Kata ve Lux hariç herkesin şeyi kötü. 3 tane feeder'ız yani. İstesem yapamam şöyle oynamayı ya. Ya bu videoyu paylaşırım sanırım. Çünkü yeni sezonun ilk maçı sonuçta. Dümenden de olsa paylaşalım abi, ne olacak. Galio'nun kayıp kalkanı çalıştı. SVP'yi ben aldım. Bak durumun içler açısı neyse artık durumun içler acısı olduğunu böyle anlayabilirsiniz. 1-7 birisi SVP alıyor. Şeyi düşmüyor. Yani ne diyeyim ki abi. Herkese iyi seyirler.